Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi sayımızı arttıracağız. Şu anda takip kasma 35 adlı Instagram hesabımdayım arkadaşlar. 3459 takipçi mevcut arkadaşlar. Bu takipçi sayımızı bu videoda arttıracağız arkadaşlar. En pratik şekilde, en hızlı şekilde nasıl arttırabiliriz bunu konuşacağız. Bunu bugün nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde medyasistanım.com'a gideceğiz. Hatta şöyle bir ana sayfaya geleyim. Ufak da bir bahsedeyim Medya Asistanım'dan. Medyasistanım.com açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Medyasistanım.com'a geldiğinizde ana sayfa bu şekilde arkadaşlar. Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Spotify servisleri mevcut. Hızlı sipariş formu burada mevcut. Çok satanlar mevcut. Neden bizi tercih etmelisiniz kısmı var arkadaşlar. Böyle kapsamlı bir web site arkadaşlar medyasistem.com. Bugün medyasistem.com'u kullanacağız. Instagram takipçi artırmak için hemen Instagram kısmına geliyorum. Garantili takipçi, Türk organik takipçi, beğeni, fenomen keşfet paketleri, Türk beğeni, izlenme, Reels gibi seçenekler mevcut. Bugün takipçi kısmına yoğunlaşacağız. Garantili takipçi ile Türk takipçi arasındaki fark belli arkadaşlar. Biri Türk değil, biri Türk ama aktiflik manasında ikisi de aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Garantili takipçiye geldim. 1000 garantili takipçi var, 100.000 garantili takipçi var. Bu aralıkta satışlar mevcut arkadaşlar. Ben şöyle bakıyorum, 2500, 7500 var, 10.000 var, 310 lira. 1000 garantili takipçi almak istemiyorum. En az almayalım. Video çünkü sizlere güven problemini ortada kaldırmak için çekildiği için 1000 garantili almak istemiyorum. Şöyle bir 5000 alalım. 160 lira çok da bir para değil. Hemen şurayı kopyalıyorum. Kullanıcı adımı giriyorum. Devam et diyorum. Telefon vesaire giriyorum arkadaşlar. Bunlar zaten kayıtlı. Devam ediyorum. Online ödeme ve EFT havale mevcut. Şu anda kupon kodu sitenin WhatsApp'ını ya da Instagram'ı takip ederseniz kupon kodu orada arada sırada yayınlanıyor arkadaşlar. Alabilirsiniz. Kupon kodu indirim bu arada. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi ödemeye geç diyorum. Ödemeye geç dedikten sonra arkadaşlar karşıma ödeme sayfası çıkacak. Bunları gireceğim arkadaşlar hemen. Kart numaramı vesaire gireceğim. Ödememi yapacağım. Daha sonra test kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Şunları giriyorum arkadaşlar. Pardon. Evet şu anda tamam. Şunu da girelim. Şunu da girelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ödeme yapacağım. Telefonuma SMS gelecek. Onu gireceğim. Telefonuma SMS girdikten sonra arkadaşlar test kısmına geçeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, ödemeyi yaptıktan sonra medyasistem.com'dayım. Yeniden medyasistem.com'dan bahsetmek istediğim birkaç bir şey daha var. Ondan sonra test kısmına geçeceğim. Burada iletişim bölümü var arkadaşlar. İletişim bölümünde yetkililerle her halükarda iletişime geçebildiğiniz bir kısım var arkadaşlar. Düşme olur, İşte ne bileyim gelmez, geç kalır vesaire, buradan iletişime geçebilirsiniz. Sipariş sorgula kısmı var arkadaşlar. Sipariş sorgula kısmında ise siz ödeme yaptıktan sonra size bir sipariş kodu veriyorlar. Buradan hemen girip siparişinizi sorgulayabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi artık test kısmına geçelim arkadaşlar. Takipçi kasma Instagram hesabına 5000 takipçi satın almıştık. 3500 takipçimiz var. Sayfamı bir kez yeniliyorum. 8719 oluyor arkadaşlar. Yani 5000'den fazla geliyor. 3500'lü sanırım. Öyle miydi? Vallahi unuttum. 5000 aldık arkadaşlar. Fazlasıyla geldi. Fazla bir şekilde geldi arkadaşlar. Medyasistem.com gerçekten güvenilir bir site arkadaşlar. Bugün kanıtlı bir şekilde de bahsetmiş olduk sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında link var. Bunu tekrardan hatırlatalım videonun sonunda. Hoşçakalın.